Hazreti Hud, Ad ve İrem Şehri. Hazreti Nuh ve beraberindekiler gemiden indikten sonra yeryüzünün değişik yerlerine dağıldılar. Evlendiler, kız ve erkek çocukları oldu, çoğaldılar. Şehirler kurdular, şehirlerini güzelleştirdiler. Ekinler ekiyor, sebze ve meyve yetiştiriyor, bolluk ve bereket içinde yaşıyorlardı. Allah'a verdiği nimetler için şükrediyor, ona ibadet ediyorlardı. Yemen taraflarında uzun kıvrımlı kum tepeleri arasında Ahkaf denilen bölgede Ad isminde bir topluluk yaşıyordu. Bu topluluğun insanları güçlü kuvvetli, uzun boylu, iri yapılı insanlardı. Denize yakın bir bölgede oldukları için balık tutuyorlar, inci mercan gibi değerli taşlar çıkarıyorlar, denizin her türlü nimetinden yararlanıyorlardı. Ayrıca toprakları çok verimliydi. Ne ekseler yetişiyor, hem kendileri yiyorlar hem de satıyorlardı. İrem adında yüksek sütunlu su kemerleriyle şehrin her tarafına su ulaştırdıkları, yüksek evlerin olduğu, yüksek surlarla çevrili, yeşillikler içinde dünyanın en güzel şehrini kurmuşlardı. Kendi ürettikleri güçlü silahları vardı ve hiç kimse onların düşmanı olmak istemiyordu. Yaşadıkları çağın en güçlü ülkesine sahiplerdi. Bu kadar zenginlik ve güç başlarını döndürmüş olmalıydı ki, kendilerinden başka insanları ve toplumları beğenmiyorlar, onları küçümsüyorlar ve değersiz görüyorlardı. Hatta insanların yanılarak yollarını kaybetmeleri için yol işaretlerini değiştiriyor ve onlarla alay ediyorlar, yollarından alıkoyuyorlardı. İnsanlara eziyet ediyorlar, güçlüler güçsüzleri eziyordu. Hz. Nuh'un öğütlerini unutmuşlardı. Allah'a kulluk etmek yerine şeytanın emirlerine uyuyorlar ve elleriyle yaptıkları putlara tapıyorlardı. Yüce Allah, insanları bu durumdan kurtarmak ve emirlerini hatırlatmak için Hazreti Hud'u onlara peygamber olarak gönderdi. Ad kavmine de kardeşleri Hud'u peygamber olarak gönderdik. Onlara, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka hiçbir ilah yoktur. Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Dedi. Kavminin ileri gelenlerinden inkar edenler dediler ki, şüphesiz biz seni akıl kıtlığı içinde görüyoruz. Biz senin mutlaka yalancılardan biri olduğuna inanıyoruz. Hud şöyle dedi.
Ey kavmim! Bende akıl kıtlığı yok. Aksine ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir peygamberim. Rabbimin vahyettiklerini size tebliğ ediyorum. Ben sizin için güvenilir bir nasihatçıyım. Araf Suresi 65-69. Hazreti Hud toplumunu putlara tapmayı bırakıp Allah'a kul olmaya işte bu sözlerle davet etmiş, ancak toplumu onu akli dengesini bozmakla suçlamış, onun çağrısına kulak asmamıştı. Hazreti Hud çağrısını değişik ortamlarda, değişik şekillerde tekrarlıyor, insanların yeniden Allah'a yönelmelerini ve ona kulluk etmelerini istiyordu. Hazreti Hud topluluğuna şöyle seslendi. Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Şüphesiz ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Öyleyse Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşılık sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Siz her yüksek yere bir alamet bina yapıp boş şeylerle eğleniyor musunuz? İçlerinde ebedi yaşama ümidiyle sağlam yapılar mı ediniyorsunuz? Tutup yakaladığınız zaman zorbaca yakalarsınız. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Bildiğiniz her şeyi size veren, size hayvanlar, oğullar, bahçeler ve pınarlar veren Allah'a karşı gelmekten sakının. Çünkü ben sizin adınıza büyük bir günün azabından korkuyorum. Dediler ki, sen ister öğüt ver, ister öğüt verenlerden olma. Bize göre birdir. Bu, öncekilerin geleneklerinden başka bir şey değildir. Biz azaba uğratılacak da değiliz. Böylece onlar Hud'u yalanladılar. Hazreti Hud, Hazreti Nuh'u ve toplumunu büyük tufanı hatırlatıyor, böyle bir cezanın kendilerine gelmemesi için toplumunu uyarıyordu. Hazreti Hud'a, Allah'ın neden bir insanı kendilerine bir peygamber olarak göndereceğini, kendisinin bir mucize de göstermediğini söyleyerek itiraz ediyorlardı. Hazreti Hud'a çok az kimse iman etmiş ve onun söylediklerine uymuşlardı. Hazreti Hud'u tehdit etmeye, söylediklerinden vazgeçirmeye çalıştılar. Hazreti Hud, yanlış inanışlardan vazgeçmezlerse Allah'ın çok büyük cezasına çarptırılacaklarını söyledi. Ama toplumun ileri gelenleri ona cezanın kendilerine dokunmayacağını söyleyerek alay ettiler. Hazreti Hud üzgündü. Artık yapılacak çok fazla şey kalmamıştı. Kısa zaman sonra zenginlikler ülkesi İrem'de susuzluk, kuraklık ve kıtlık baş gösterdi.
Ekinler kurumuş, su kuyularının suyu çekilmiş, ırmaklardan, çeşmelerden sular akmaz olmuş, susuzluktan hayvanlar ölmeye başlamıştı. İrem halkı çareyi yine putlarına yalvarmak ve adak adamakta bulmuşlardı. Hazreti Hud bu yaptıklarının yanlış olduğunu, Allah'a yalvarmaları gerektiğini bildirerek son bir defa daha uyardı onları. Ancak inanmayan kalpler katılaşmış, hiçbir şey duymuyor ve dinlemiyorlardı. Hazreti Hud artık ceza için çok az vaktin kaldığını anlamıştı. Bir gün hava ansızın karardı. Halk gözlerini gökyüzüne dikti. Nihayet aylardır, haftalardır bekledikleri yağmur geliyordu. Hepsi sevinç çığlıkları atıyor, eğlenerek kutlama yapıyordu. Ancak esen rüzgar sertleştikçe sertleşiyor, yağmur fırtınaya dönüşüyordu. İnsanlar kısa zamanda kaçışmaya, kendilerini korunaklı bir yere atmaya çalıştılar. Yaşananlar tam anlamıyla bir afetti. İrem şehrinin büyük sütunlu sarayları tek tek yıkılıyordu. O güzelim parklar, bahçeler, köprüler, yollar fırtınanın önünde yok olup gitmişti. Fırtına 7 gece 8 gündüz sürmüştü. Hazreti Hud ve ona inananlar Allah'ın rahmetiyle kurtulmuş, Allah'a şükür secdesi yapıyorlardı. İşte Allah'ı inkar edenlerin sonu böyle olur. Allah'a iman edenler onun rahmetiyle kurtulurdu. Ad kavmine gelince, onlar da uğultulu ve dondurucu şiddetli bir rüzgarla helak edildi. Allah onu kesintisiz olarak 7 gece 8 gün onların üzerine musallat etti. Öyle ki eğer orada olsaydın, o kavmi içi boş hurma kütükleri gibi oracıkta yere serilmiş halde görürdün. Şimdi onlardan geri kalan bir şey görüyor musun? Ad kavmi de Hud'u yalanladı. Azabım ve uyarılarım nasılmış? Biz onların üstüne uğursuzluğu sürekli bir günde gürültülü ve dondurucu bir rüzgar gönderdik. İnsanları köklerinden sökülmüş hurma kütükleri gibi kaldırıp atıyordu. Azabım ve uyarılarım nasılmış gördüler.